Buldum. Dümen Basri'yi buldum.
Neredeymiş kopuk?
Ahçıda yemek yiyor.
Kaçırmayalım.
Namusumu temizleyeyim.
Sen böyle arada sırada elindeydikçe getir bana, ne olsa yerim. Yalnız zeytinyağlı istemem.
Herifin halini beğenmedim. Gözünü aç, parayı vermeden tüymesin.
Baş üstüne patron. Eskiden zeytinyağlı da yiyorduk çocuklar ama şimdi makine yağı karıştırıyorlar diye vazgeçtim o işten. Ha, benim Yusuf diye bir arkadaşım vardı. Bu şeydi, şoför mavini. Bir gün baktım lacivertler falan giymiş. Ulan ne haber, ne yapıyorsun dedim. Meğer şey yapıyormuş. O da motor yağına biraz zeytinyağı karıştırıp satıyormuş. Tabii yolunu bulacak çocuk. Aa, Hazım Nazım Kazım. Merhaba Hazım, hoş geldin Nazım. Ne haber Kazım? Buradan tüymek lazım.
Durun yahu, ne oluyor?
Kaçırmayın, vurun.
Kaçırdık herifi. Hesabı ödemeden gitti.
Boş ver, boş ver be patron.
Bitiririm seni şeref. Kim dedi sana elin serserisini beslesin ha? Kim dedi?
Evet o. Sıfır sıfır yedi.
Kaçırmayalım, bir yere kıstırıp öldürelim.
Bu iş burada biter Basri.
Abdestsiz boylayacaksın cehennemi. Kollayın kendinizi köpekler. Babam kasabanın en kral sopa kullanan adamıydı ulan. Hadi lan. Koş. Ah düştü ah düşenin dostu olmaz ulan değil mi? Üç bıçak bir sopa erkeklik mi öldü nedir? Aman atıf et, bu yolda devam et. Ablacığım bak bir tane de burada boş adam var bak. Ya sen sonradan ameliyatla kadın olmuşsun galiba. Eskiden erkektin be.
Ah, ah, oh, ah, ah.
Aman aman.
Tövbe yahu, biz nasıl bir belaya çattık be?
Kafam, kolum.
On milyon dolar hazır mı sıfır sıfır yedi?
Oh, gayet tabii. Yalnız önce Profesör Marconelli'yi görmem lazım.
Bana profesörü getirin.
Teşekkürler.
İşte Profesör Markonelli.
Aha, güzel. Sayın Profesör, sizi Amerika'ya götüreceğim.
Çok şükür Allah'ıma. Demek beni Ruslara vermeyecekler. Demek Sibirya'ya gönderilmeyeceğim.
Hayır profesör, sakin olun.
Aha.
Yakında dünyanın en büyük teknoloji merkezlerinden birinde Ay'a gidecek füzenizi hazırlamak imkanına kavuşacaksınız.
Allah'ım ne mesut adamım ben. Sen ne kadar büyüksün. Sen bana koru.
Artık gidelim profesör.
Ya.
Şey, bunun vahvahları üşümez mi böyle? Şey, <clears throat> ne güzel muhafız bu böyle ya. İnsanın buraya esir düşeceği geliyor yani.
Madem bu kadar hoşlandınız, bir gün misafiri olun. Satış muamelelerini o zaman kararlaştırırız.
<laughs> Ay ömrünüze bereket. Bu işin de bir tadını çıkaralım bakalım. Haberlerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladıklar hepinize.
İşler yolunda Eva. James Bond denen karı budalası seni görünce alıklaştı.
Ya, kolay çalışıcı öyleyse.
Evet, büyülü yasak meyveyi yedikten sonra sıfır sıfır yedi hafiyeliği falan unutup bülbül gibi konuşacak.
O zaman da biz profesör vermeden on milyon doların üstüne oturacağız.
Profesörü Zakov'a verip Ruslardan da para sızdırmak cabası.
<laughs> Bir taşla iki kuş vurmak buna derler.
Ulan o kız olmasaydı Hazım Nazım Kazım'ın elinden kendini zor kurtarırdın Dümen Basri. Tozunu bile bulamazlardı. Allah razı olsun. Aa! Aa! Burada mı oturuyor bu be? Ulan bu ne büyük ev. Kaç kişi oturuyorlar burada ya? Kışla mı ev mi bu be? Kanaryam güzel kuşum, ben sana vurulmuşum. Kanaryam güzel kuşum, ben sana vurulmuşum. Seni çok sevdiğimi anlatıyor duruşum. Yüzüme bakma öyle, benim şarkımı söyle. Yüzüme bakma öyle, benim şarkımı söyle. Kanaryam kalbimdesin, ruhumu okşar sesin. Kanaryam kalbimdesin, ruhumu okşar sesin. Beni bırakıp gitme, gönlüm senin kafesin.
Yüzüme bakma öyle, benim şarkımı söyle. Anam be, çiçek gibi kız ama bize bakmaz ki, onun da gönlü yükseklerdedir. Ne demişler, davul bile dengi dengine çalar. Boş ver Dümen Basri, dalgana bak.